Aklıma düştü gözlerin, boynumu büktüm ağladım. Elveda dediğin yerin yanına çöktüm ağladım. Oturduk sanki göz göze, hayalinle ben diz dize. İki çay söyledim bize, bir tütün yaktım ağladım. Ateştin, bardaktın, çaydın, olmazdım bunca olsaydın. Yalnızdım ve yanımdaydın, sanma ki tektim ağladım. Cihanda sensizlik kadar ne bir dert ne çile var. Sensizlikte sen vardın yar, ben bende yoktum ağladım. Anılar gezdi kanımda, seni aradım yar. Tesbih gibi her anımda hasreti çektim ağladım. Her seven boyun eğmiş, ayrılık ne yaman şeymiş, gözden yaş dökmek neymiş. Gözümü döktüm ağladım. İçim garip, gönlüm darda, gözlerim karşı duvarda. Ben her akşam aynalarda yüzüne baktım ağladım. Sırrına erince hiçin, ben sen oldum bittim için. Yanağına değmek için gözümden aktım ağladım.